Evet değerli dostlar, yirmi üç Ağustos iki bin yirmi bir Pazartesi. Her pazartesi olduğu gibi parakule nokta com'daki yazımı sizinle paylaşarak başlıyorum. Bu sefer geçen haftaki kur hareketlerine bakarak aklıma gelenleri sizler için paylaştım. Şimdi kur hareketleriyle ilgili olarak bir dolar artı bir euro bölü iki olarak tarif edilen sepet devalüasyona bakmayı ben adet edindim uzun bir zamandır. Çünkü parite hareketlerinden dolayı dolar T L'deki düşüşler veya çıkışlar akılları karıştırabiliyor. Şimdi geçen hafta sakin seyrederken Perşembe günü dolar T L'nin yükselişini fark ettiğimde hemen sepet kura baktım. Açıkçası Haziran'da dokuz nokta altmış beşi görmüştü zirve olarak. Sepet kur Perşembe günü dokuz yirmi beşti. Cuma'da ona yakın bir kapanış yaptı. Rahatladım. Ayrıca Euro dolar paritesine de baktım. Dolar lehine sert bir gelişme olması dikkatimi çekti. Demek ki dolar T L'deki ani yükseliş parite kaynaklıymış. Şimdi bir önceki zirvesini dokuz otuz iki ile geçen yılın Kasım ayında gerçekleştirmiş olan sepet kurun şu anki seviyeleri kabul edilebilir olarak tariflenebilir. Son beş yılın zirvelerini isterseniz hep beraber bir göz atalım. Mesela Ocak iki bin on yedide üç doksan beş. O zaman parite, Euro dolar paritesi bir sıfır beşmiş. Nisan iki bin on sekizde dört nokta elli dört lira. Parite bir on altıymış. Eylül iki bin on sekizde yedi nokta on. Parite bir nokta on altıymış. Mayıs iki bin yirmide yedi nokta kırk lira. Parite bir nokta on. Kasım iki bin yirmide dokuz nokta otuz iki. Bak nereden nereye gelmişiz. Parite bir on sekiz. Haziran iki bin yirmide de dokuz altmış beş. Parite bir yirmi. Şimdi buradan da anlaşılıyor ki doların euroya karşı güçlendiği değil, tam tersine güçsüzleşmeye başladığı bir sürecin içinde paritede dalgalanmalar yaşanırken T L'nin makus talihinde bir değişiklik olmamış. Ancak T L son beş yılda en büyük darbeyi iki bin on sekiz yılında almış. Bir yıl içinde yaşanan iki zirveyi söyledim demin size. yüzde elliden fazla fark var. Yani Nisan'da dört elli dört, Eylül'de yedi nokta on. Az buz değil. Sonraki en ciddi değer kaybı iki bin yirmide Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın göreve getirilip sonra da görevden alınmasıyla beraber yaşanan iki zirve arasında yüzde yirmi beşten fazla değer kaybı var. Hani en dip ve en tepeyi de söylemiyorum ha. Öyle bakarsak zaten vahim. Ancak bu kadarı bile T L'nin değer kaybı, enflasyon, yükselen faizler ve üst üste yaşanan düşük büyümeyi açıklamaya yetiyor. Özetle ne zaman dolar T L'de bir hareket olsa önce parite sonra da sepet kura bakıyorum. Eğer parite dolar lehine değişmiş, sepet kur yerinde sayıyorsa kısa vadeli de olsa rahatlıyorum. Çünkü bugün diyorum ki o günlerden biri değil çok şükür. Ee, yine de kurların atak yapacağı bir anın geleceğini biliyorum. Bunun için de döviz borçlu olanlara sürekli diyorum ki uyanık olun. Hepinize iyi bir hafta diliyorum.